Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung Note sekiz zil sesi ya da buzzer nasıl değişir onu sizlerle paylaşacağım. Bu parçayı değiştirmek için evvela arka kapağı ısıtmamız gerekiyor. Arka kapağı söktükten sonra o parçaya ulaşabilirsiniz. Arka kapağı sökmek için ısıtmanız gerekiyor. Yapışkan olduğu için kırılma riski var aynı zamanda cam olduğu için. Böyle hava makinesiyle ısıtıyoruz. Eğer ki ekran sökme makineniz varsa makinenin üstüne koyarak doksan beş ya da yüz dereceye ayarlayın. O dereceye geldikten sonra makine kapatıp arka kapağı sökebilirsiniz. Şimdi aynı bölge tutarsanız hemen şöyle bir örnek vereyim. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi zarar veriyor. Evet, aynı bölgeye tutarsanız böyle bir zarar verir. Bilginiz olsun. Şöyle sadece kenarlara tutun. Arka kapağı daha önce sökmüştüm çünkü videosunu çekmiştim. İlk defa söküyorsanız biraz daha zor olabilir. Benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Ona göre dikkat etmeniz gerekir. Cihazı sökmeden önce ilk önce dikkatli bir şekilde video izlemeniz gerekiyor. Videoyu incelemeli bir şekilde.